Herkese selamlar. yedi Temmuz Pazartesi günü hafta başladı ama hafta sonu herhalde hop oturduk hop kalktık. Bayağı bir diken üzerindeydik. Hafta sonunda gerçi video çıkıp hani çok büyük böyle bir panik dolar tarafında olmayacağını, altın tarafında olmayacağını ama bunun borsaya yansımasının biraz bir tık fazla olabileceğini, çünkü o da son dönemde borsada yüzde on beşlik, yüzde yirmilik bir çıkış olmuştu. Ee, bu yüzden borsa tarafında birazcık daha satışların hızlı olabileceğini konuştuk ve sabahki canlı yayında da önemli noktalara değindik. Bu arada sabahki canlı yayın derken her sabah saat sekiz buçukta tüm dünya piyasalarıyla ilgili canlı yayın var biliyorsunuz. Ee, abone olup zil tuşuna basarsanız sabah saat sekiz buçuk canlı yayınları bildirim size de gelir. Böylece siz de bütün dünya hakkında S and P, Nasdaq, altın, gümüş, borsa, dolar her taraf hakkında saat sekiz buçuktaki canlı yayını alabilirsiniz. O yüzden bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Videoyu da beğenip paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi başlıkta dedik ki ve dolar başlıyor. Euro altın yatırımcısı dikkat. Borsada da satışlar. Şimdi dolayısıyla bunlara bir bakacağız. Ama burada bir trend değişikliği olabilir. Nerede trend değişikliği olabilir? Dolarda. Dünyada dolar endeksi biliyorsunuz Trump'ın gelmesiyle beraber bir düzeltme sürecine geçti ve bayağı ciddi bir değer kaybetti dolar endeksi, D X Y dediğimiz. E, ama yavaş yavaş orada bir dip oluşumu var. Ve sanki, e, bazı kritik noktaları göstereceğim. O bölgelerin üzerine attığı anda dünyada bu yaklaşık iki üç aydan beri düşen dolarda yukarı bir hareket başlayabilir. Bu da önümüzdeki dönem bu yukarı doğru çok sert giden euro dolar paritesi, yani euro yatırımcısı dolar yatırımcısına göre daha iyi para kazanmıştı üç dört aydır. Bu terse dönebilir. Öbür taraftan tabii ki dolar endekslerindeki yükseliş altın ve gümüşü de etkileyebilir. Ee, orada özellikle altında bir yorulma olduğunu uzun zamandır söylüyorum. Zaten üç aydır gram altın fiyatlarına baktığınız zaman yerinde sayıyor. Ee, ve hani para piyasası fonunda üç aydır bekleyenler daha avantajlı. Ee, dolayısıyla dolar endeksi, altın, gümüş ve euro. Ondan sonra da Borsa İstanbul'da bugün gelen satışlara bakacağız. Neler olduğuna bakacağız. Yarın sabahki saat sekiz buçuktaki canlı yayınları mutlaka arkadaşlar güne başlarken dinleyin ki tüm dünya piyasaları hakkında bilginiz olsun. Şimdi dedik ki dünyada dolar endekslerinde bir, e, trend dönüşü olabilir. Bakın yüz onlardan doksan altı doksan yedilere kadar inen bir dolar endeksi vardı ve bu süreçte, e, tabii ki euro dolar paritesinin de yukarı gittiği bir dönemdi. Şöyle euro dolar paritesini de açalım diğer tarafta. Şimdi euro dolar paritesi de tabii ki dolar endeksi düştükçe tam ters grafik. Bu da hep yukarı doğru gitti ve euro dolara göre daha iyi para kazandırdı ve daha pozitif ayrıştı. Şimdi burada özellikle dolar endekslerinde önümüzdeki günlerde doksan yedi altmış sekiz seviyesi çok kritik. Bu seviyenin üzerine geçerse dolar endeksleri, dolarda kısa vadeli bir doksan dokuzlara doğru tekrar bir değerlenme görebiliriz. O yüzden bu dolar endekslerinde yüz ondan doksan altılara kadar gelen yüzde on beşlik düzeltmenin yavaş yavaş satış momentumunun bittiğini görüyoruz. Bu da ne olur? Önümüzdeki dönem dolar euroya göre kuvvetlenmeye başlayabilir. Ama bakın nokta şurası, doksan yedi altmış sekiz seviyesinin üzerine geçmesi lazım. Burada altın fiyatlarında ciddi bir yorulma olduğunu söylemiştik ve kısa vadede şu üç bin beş yüz dolardan gelen düşüş kanal trendi geçilmediği sürece altında şu iki bin beş yüz dolardan olan çıkış trendinin düzeltme süreci devam edecek. Aşağıda altında üç bin iki yüz elli dolar çok kritik ve önemli. Bu bölgede kırılmadığı sürece çok fazla korkacak altın tarafında bir şey yok. E, altın için biliyorsunuz her zaman şunu söylüyorum. Evet, ons bacağı belki, e, durulacak, e, artık. E, güzel prim yaptı. üç bin iki yüz elli doları kırmadığı sürece de ons altında, e, düzeltme, satış baskısı hızlanmayacaktır. Ama özellikle, e, şu andaki geçmiş olduğumuz konjonktürde bu siyasi gerilimler, devamlı bir siyasi olaylar, konkordatolar, ekonominin geçtiği nokta, bütün bunlara baktığımız zaman şunu görüyoruz. Ee, çok kırılgan bir yapıdayız şu anda. Dolayısıyla portföylerimizin yüzde kırkının en az dolar ve dolar tandanslı ürünler, yani dolar, gram altın, gram gümüş gibi noktalarda olursa daha defansif bir, e, portföy yapısı olur. Tabii ki burada yeni dönemde altın alacak insanlara hep şunu söyledik. Hani iki üç aydır gram altın alacağınıza para piyasası fonu daha avantajlı olabilir dedik. iki üç aydır da para piyasası fonları gram altına göre daha iyi getiriyorlar. Ee, hani orada da önümüzdeki dönem bir faiz indirim süreci başlayacaktır, başlayabilir. Orada da ama gene de, e, mevduat faizi hala daha cazibesini koruyacaktır. Şimdi öbür tarafta bugün borsada satışlar gördük. Özellikle sabah yaptığımız canlı yayında çok önemli noktalar belirttik ve bugün o önemli noktalara kadar satışlar geldiğini, oradan piyasanın tepki verdiğini ama seans sonuna doğru tekrardan bir satış baskısıyla tekrar geri çekildiğini gördük ve günü minimuma yakın seviyelerde kapadı. Şimdi hafta sonki siyasi gelişmelere baktığınız zaman, e, pazartesi günkü piyasalardaki, e, hani karşılığı dolarda böyle bir sıfır kırklık bir artı. Ama borsada da tabii yüzde ikilik bir geri çekilme. Niye borsa tarafı daha çok etkilendi? Çünkü kısa vadede borsada yüzde on beşe yakın bir getiri elde edildi. Zaten bir düzeltme payı vardı. Bu olaylar düzeltmeye bahane oldu. Peki buradaki düzeltme nereye kadar gider? Şimdi şöyle bir bakalım. Ama tekrar ediyorum. Her sabah saat sekiz buçuktaki canlı yayınları mutlaka yakalayın. Bildirim tuşuna basarsanız zile, sabahları canlı yayında sizlere bildirim gelir. Ama zaten her saat sekiz buçukta her sabah girerseniz otomatikman da kendiniz görürsünüz. Şimdi borsada, e, özellikle dedik ki son dönemde çok iyi bir çıkış oldu dokuz bin dört yüzlerden. Ondan sonra bugün de bir düzeltme kapanışı. Tabii ki ortalamaların altına kaydık. Burada soru, hani bu düzeltme dokuz bin sekiz yüz dokuz bin yedi yüzlere kadar devam eder mi sorusu. Sabahki canlı yayınımızda söylediğimiz noktalarda şurası vardı. Bizim için esas önemli bölge on bin seksendi. Yani şu bölge. Buraya kadar on bin yüzlere kadar bir geldik. Buradan on bin yüz altmış yediye tepki verdik. Sonra günü tekrardan minimuma yakın kapattık. Şimdi kısa vade ilk önemli direncimiz on bin yüz altmış yedi ve on bin yüz doksan bölgeleri oldu. Kısa vade önemli dirençler. Daha seans içi. Yarın on bin seksen önemli. Burada satışların derinleşmesi durumunda şuradaki en son şu çanak bölümünün aşağıya koyulduğunu göreceğimiz bir yapı gelir ki o da bizi on bin kırk, on binli seviyelere doğru getirir. O yüzden şu düzeltme sürecini birazcık izlemek lazım. Borsada çok böyle aceleci olmamak lazım. Ee, borsada önemli olan arkadaşlar doğru zamanda pozisyon alabilmek. Aslında sadece borsada değil, bütün ürünlerde öyle. İşte teknik analiz, trend okumak, piyasaları okumak, ne zaman hangi ürünü alacağınızı, o ürünü hangi fiyattan alacağınızı, hangi fiyattan almayacağınızı öğrenmek çok önemli bir şey. O yüzden trendleri takip etmek çok kritik. O yüzden bu noktaları bol bol anlamaya çalışalım. Bununla ilgili bana siteden ulaşabilirsiniz. b four the news nokta com'dan, official siteden. Instagram'dan size mesaj atanlar arkadaşlar ben değilim. Ee, ben kimseye Instagram'dan mesaj atmam. Bana ulaşabileceğiniz ama official site b four the news nokta com, aşağıda gördüğünüz site. Oradan bize ulaşın bölümünden bana WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Bunlarla ilgili de, e, bana sorular sorabilirsiniz. E, bu salı gününe kadar İndirimi geçerli tutmuştuk eğitimlerde ama hafta sonu üç gün sitede bir problem oldu. O yüzden bu cumaya kadar indirimleri de uzatıyoruz. Bu cumaya kadar arzu ederseniz de indirimli şekilde eğitim alıp bu işleri öğrenebilir. Yatırımlarınızı kendi kararınızla verebilirsiniz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İnşallah iyi bir hafta olur. İnşallah gerginlik olmaz.